Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A iki Royal Pass sezon mücadelesinde bulunan Dragon Ball görevleri nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi gelin hep beraber görevleri bir inceleyelim. İlk sırada birinci görevle başlıyoruz. Klasik modda veya Battle Royale Dragon Ball Super modunda tek bir maçta en az altı oyuncu öldür diyor. Klasik mod veya Battle Royale Dragon Ball Super modunda tek bir maç, yani bir maçta altı düşman öldürmenizi istiyor oyun. Sonraki görevimiz klasik modda veya Battle Royale Dragon Ball Super modunda depar atarken on oyuncu öldür diyor. Bunun yapılışını videoda göstereceğim. Klasik modda veya Battle Royale Dragon Ball Super modunda toplam elli oyuncu öldür diyor. Toplamda elli oyuncu öldürmenizi istiyor. A iki Royal Pass silinene kadar vaktiniz var. Hemen bir gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde ya da bir ay içerisinde yapmanıza gerek yok. Yavaş yavaş tamamlayabilirsiniz bu adam öldürme görevlerini. Klasik modda ve Battle Royale Dragon Ball Super modunda toplam iki yüz dakika hayatta kal diyor. Bu da zaten e, maç içerisindeki hayatta kalmanıza bağlı. Kendi kendine ilerleyecek. Zaten bu diğer cam kırmaymış, çatıya inmeymiş vesaire gibi görevleri zaten A bir Royal Pass sezon mücadelesi görevi olarak paylaşmıştım. E, oraya göz atabilirsiniz. Dediğim gibi aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki yazı yazarak videolarıma ulaşabilirsiniz. Ee, ondan sonra bakalım başka ne var. Battle Royale Dragon Ball Super modunda beş Dragon Ball karakterini kullan ve her karakterle bir maç oyna. Sonra bakalım başka var mı? Yok. Bu arada bu dakika görevleri var. Bu dakika görevlerini de nasıl yapıp tamamlayabilirim bir şekilde? En kolayı oyunu açık bırakmak. Ben direkt oyunu açık bırakıyorum. Telefonu şarja takıyorum. Dakika görevi kendi kendine ilerliyor. Bir de en kolayı B P görevi var. E, illa arkadaşlarınıza B P yollamanıza gerek yok. A G yollasanız da sayılıyor. İşte listede bulunan kişilere direkt e, B P ya da G para yollayarak bu görevde ilerleme sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere on bölü bir oldu. Yani illa B P yaz diye B P yollamanıza gerek yok. G para da yollasanız sayılıyor. Ya da en kolayı e, mesaj kutusunda toplu alınıyor ya B P ve G para. Orası. Zaten oradan direkt topladığınızda buraya da etki ediyor. Battle Royale Dragon Ball Super modunda beş Dragon Ball karakteri kullan ve her karakterde bir maç oyna. Bu görevin yapılışını göstereceğim. Ve depar atarak düşman öldürme görevinden bahsedeceğim. E, bu videoda bunu göstereceğim. Oyunun bahsettiği Dragon Ball Battle Royale oyunu bu. E, Rütbeli Dragon Ball modu da burası. Temalı mod diye geçen. Biz buradan rütbesizden Battle Royale Dragon Ball'a geçiyoruz. Tekli eş takımla oynayabilirsiniz. Ben tekli oynayacağım. Bahsedilen beş karakter bu. Goku, Vegeta, işte Gohan, Piccolo ve Frieza. Her maç bir karakteri kuşanın.
Bakın, karakterle maç tamamlama görevi beş bölü bir oldu. Her maç bir farklı karakteri seçeceksiniz. Totalde zaten beş karakter var. Piccolo'nun özelliği güçlü deparmış. Güçlü deparı seçiyoruz. Ya benim en sevdiğim özelliklere sahip olan karakter bu. Sizin favori karakteriniz hangisi, yorumlar kısmında bekliyorum. Dediğim gibi benimki o yeşil karakter. Bu girdiğimiz mod bayağı eğlenceli. Ben beğendim. Keşke kalıcı olsa. on bölü iki ilerleme sağladım. Ee, bu depardan kastı hareket ederken düşman öldürmeniz gerekiyor. Yani sizin hareket etmeniz gerekiyor. Sabit bir şekilde sıkmayacaksınız. Ee, hareket ederek rakibinizi öldüreceksiniz. Depardan kastı bu. İki tane düşman öldürdüm. Telefonda aşırı kasıyordu. Gittim tablette denedim. Hareket ederek düşman öldürdüğünüzde bu kili sayıyor. on bölü iki oldu benim. Yani ayrı bir özellik değil bu depar aktifleştirme ya da depar özelliğini alma. Hareket ederek düşmanları öldüreceksiniz. Sabit kalmayacaksınız. Ee, diğer görevleri tekrardan açıklayayım. Bu ilk görevde tek maçta altı oyuncu öldürmeniz lazım. Şimdi hemen diğerine geçelim. Ee, bunu zaten anlattım az önce. Bakalım başka ne var. Toplamda elli oyuncu öldürmeniz gerekiyor. Ben de elli bölü iki olarak sayılmış. İşte iki yüz dakika hayatta kal diyor. Ben de işte dört yüz doksan dokuz olarak gözüküyor. Ee, bu dediğim gibi diğer cam kırmaymış, işte e, indirmeymiş, yok takip etmemiş. Bu görevler geçen sezonda vardı. Geçen sezonun sezon mücadelesi görevi olarak da bakabilirsiniz. Çünkü paylaşmıştım. Aradığınız şeyin başında sonuna Mexaniki yazı yazarak birebir direkt benim videomu bulabilirsiniz. Ee, başka ne var? beş Dragon Ball karakteri kullan. Dediğim gibi beş tane karakter var. Her maç birini kuşağını zaten kolay bir şekilde tamamlarsınız. Bu B P olayını da bahsettim, gösterdim. Dediğim gibi illa B P olamanıza gerek yok. G para da yollayabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir görev videosu varsa yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğeni atarak yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.